Hoş geldin.
Açtım.
Günaydın arkadaşlar.
Günaydın.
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 Bugün Dünya sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyoruz.
Evet.
Hepimize kutlu olsun.
Günümüz kutlu olsun.
Yaşasın.
Günümüz kutlu mübarek olsun.
Yaşasın kadın, kadınları öldürmeyin, kadınları sevin.
Göster bir masayı, masayı çek oğlum. Evet arkadaşlar, bak buz gibi havada biz nasılız?
Evet, kadın güçlüdür, kadın anadır, kadın emektardır.
Hepimizi çek. Buyurun. Aynı, aynısını aç.
Birbirimizi sevelim, birbirimize saygı duyalım, kendimizi sevelim önce, değil mi?
Evet.
Aynen öyle.
Kadın kadının dostudur.
Evet arkadaşlar, ben Dünya Kadınlar Günü'ne özel bir şiir yazdım.
Ne ne ne
Onu okuyorum.
Ha, buyur.
Hadi başlıyorum.
Ümmüş, burada çay var gülüm.
Çekiyor musun oğlum?
Evet.
Bugün sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü. Kutlu olsun kadınlar. Kadının adı var. Fark etmez. Birgül, Betül, Aynur, Ümmü, Hamiyet. Kadının adı var. Ee, karnı açken çocuğum to, e, karnı açken çocuğum yesin diye tokum diyen kadındır. Ayşe, Fatma, İnci. Onlar zaten gönüllerimizde birinci. Kadının adı var. Kadın kumbaradır, kuruş kuruş artırır. Bayat ekmeğini suya batırır. Evin bereketini artırır. Hasta olana kadın baktı. Çocukları kadın büyüttü. Ödenmez kadın hakkı, onun da olsun söz hakkı. Kadındır evi yuva yapan. Kadın topraktır, kadındır insan yetiştiren. Kadındır taşı aş eden. Kapıda eşini, çocuğunu gelsin diye bekleyen kadındır. Kadınlar başa tac imiş, her derde ilaç imiş. Bütün erkekler bir olsa da hepsi bir kadına muhtaç imiş.
Yaşasın kadınlar.
Kadının gücü.
Erkekleri de seviyoruz. Onlar bizim babamız, abimiz, kardeşimiz, oğlumuz.
Abimiz, çocuğumuz aynı.
Evet. Bütün kadınlara Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun arkadaşlar.
Hepimizin inşallah.
Çok teşekkür ederiz.
Rabbim erkeklerimizi de başımızdan eksik etmesin, merhamet versin kadınlara karşı.
Amin. Amin. Kendim yazdım bunu. Hiçbir yerden alıntı falan değil.
Ama kadınlar, kadınlara saygı duyan erkekleri Allah başımızdan eksik etmesin, değeri bilenleri.
Evet. Amin. Amin.
He?
Durdur oğlum birazcık. Bir.
Benim eşim de diyor, o ne diyor?
Benden daha, benden daha çok iş yapıyor ama evde, biliyor musun?
Kadınlar günü ne demek?
Hem işe gidiyor, çok titiz benim eşim.
Açtın mı?
Anlatma lütfen,
Evet.
Açtı kamerayı.
güzel şeyleri anlatma. Nazar
Doğru, biz
Kızlar size
değmesin.
öyle diyoruz.
size anlat size anlatıyorum otobüste ne oldu biliyor musunuz?
Ama, ama ben kötü niyetli insanlar olmadığını bildiğim için anlatıyorum kız.
Ne oldu?
Dinleyin beni. Otobüse bindik. Otobüs kalabalık. Ee, akbilleri uzatıyoruz. Bugün dediler hani ben biliyordum. Basılıyor yani.
Bunu kenara koy arkadaşım.
Ben böyle yaptım. Basılmıyormuş. Ondan sonra adamlar uzatıyor. Dedim ki erkekler basmıyor mu? <laughs>
O da güzel. Bir bağırdı şoför bey dedim de.
E, şoför bey. Dedim böyle yaptım. Sonra erkekler basmıyor muydu?
Bize bir şey oldu sandım.
<laughs>
Erkekler de yanlış anlamış.
Hiç kimse bir şey demedi Allah'tan. Ama ben yani biliyorum.
Asla erkekleri bugün otobüse bindirmesinler.
Ya vallahi çok, çok şaka gibiydi önüme. Herkes beni dinliyor bir de.
Onların canı yanmıyor.
Ben bağırdım ama seslendim yüksek sesle. Erkekler basmıyor mu?
Ay dedim ki kesin buna bir şey oldu dedim hani panik yaptım. O kadar dolu ki otobüs.
Bu diyor ki ne oldu da bağırıyor bu?
Kim yaptı bu güzel keki?
Hadi dolaş.
Ben.
Evet, bir tane ben bir dilim alabilirim.
Yapabildiğim en güzel kek o zaten.
Ama bıçak Bana bıçak lazım.
Bıçağı koydum, benimki işte lale kapalı.
Var bıçak yavrum var, seni şimdi çıkartır.
Kesin yavrum çocuğa da vereyim.
Aha bak bir gül buldu.
Var mı? Buldum bir gün.
Yok ya şöyle kesiyor.
Merhaba.
Ben kendi yöntemlerimi kullanıyorum.
Ee, gitme dur dur gitme dur.
Ben de öyle kestim.
Bugün Kadınlar Günü'nü kutlamak e, istedik. Biraz yağıştı.
Yani çareler tükenmez Yani
E, hepinizin Kadınlar Günü kutlu olsun.
Yeter ki istedim.
Teşekkür ederiz bize katkılarınız için.
Kadın varsa tükenmez.
Kadınlar Gününüz kutlu olsun arkadaşlar.
Ee, evet, Kadınlar Gününüz kutlu olsun. Çok teşekkür ederiz. Ee, bugün bir sürü şeyler yapacaktık ama hava izin vermedi maalesef.
Geliyor bacılar, geliyor bacılar, geliyor, yaşasın.
Tiyatromuz da olacaktı. Ufak
Bacılar,
Ben aldım yani.
tefek şöyle biraz.
bacılar gelene kadar.
Bize en güzel sarmalarını yaptı da yiyoruz maşallah.
Ee, bugünlük bizi affedin. En güzel yemeklerimiz var bugün. Bugün buyurun. Buyurun bak. Gel.
Şey yaptıklarını
Mesaj attım da
Bak bu
böyle.
davetlisiniz dedim kadınlar gününe.
bu sarmamız.
Aleykümselam.
Soslu. Bu da e, sarmam.
Bütün yemekler çek oğlum.
E, bu bu lahana.
Şunu da vereyim mi? Servis kaşığı.
Ben alırım yedikçe tabağıma.
Bu lahana dolmamız. Bu da sarmamız.
Tuzlu yani karıştırmıyor.
Reçelimiz, her şeyimiz var. E, tatlı kızlarımız da burada. Şekerlerim burada. Bak daha biraz da geliyor orada.
Bak burada portakal reçelimiz var.
Bak orada da geliyorlar da.
İyi de o kızlar nerede oturacak şimdi?
Çek.
Gösteriyoruz ha.
Buraya buraya.
Bunu da sıkış.
Sıkışırız.
Aa.
Bu neydi?
Ha.
Semih gel gel çekiyor geliyor. Çocuk geliyor siz koyun.
Yazık çocuğa bak.
Çek oğlum çek.
Sıkışacağız şimdi, yapacak bir şey yok.
Benim yeğenim.
Ha, bunu. Bunu da çek, şunu da çek.
Arada durdur.
Durdurayım.
Aha.
Başlattım.
Çocuk açıyor kızlar şimdi biz bir azıcık baştan çekim yaptık.
Açlattım.
Aç tamam.
Açtım.
Açık kameramız. Gel böyle dolaş.
Sağır duymaz uydurur derler, sen de kör <laughs> görmez.
Şey açık kızlar.
Gönül, gönül gözüm görüyor kendi kendime.
Video.
Neyse, gönül gözün güzel görüyormuş seni maşallah.
Patatesimizi de çek.
Önemli olan o bacım.
Bir çay koyabilecek cengaver.
Aferin oğlum sana.
Ver ben ben koyayım.
Zahmeti bekledim ama.
Evet arkadaşlar böyle doğum günü, ay pardon ne doğum günü ya.
Evet. O doğum günü.
Kadınlar günü olmadı.
Helal olsun vallahi elinize sağlık olsun.
Hava kaç derece? Hava kaç derece acaba? O kadar soğuk ki inanın.
Nazo'nun doğum günü bugün. Valla.
Kim lan?
Yok yok.
Ha.
Öyle hani sana veda vermişti ya.
Ya yok gidiyor.
Benim ayın on ikisinde. He.
Arkadaşımız da Fransa'ya gidiyor.
Evet, ben de yakında gidiyorum. Perşembe günü inşallah. İnşallah Allah bir daha nasip eder.
Niye gittin oraya?
Sizleri sağ salim görmeyi,
Bu sefer yazın gel bari.
Oh oh.
gelmeyi efendim.
Yazın gel yazın.
Termostan koyar mısın? Çek çek dolaş hepimizi.
Ee, yazın başka bir e, proje var. Ee, inşallah Allah nasip eder, bilemem.
İnşallah.
Nasip ederse gelirim.
Gene geleceksin.
Yazın bekliyoruz seni.
He, şimdiden bilmem.
Aa, hediyen oldu.
Ben ayağına mı bastım? Ay hayvanın ayağına bastım.
Senin ayağına bastı herhalde.
Ay.
Evet ya. Ay bir de görmüş.
Semih.
Dedim ki size börek şey.
Semih neredesin?
Ben arabalarla maceraya meraklı.
Buradayım.
Çekiyor musun? Tamam.
Ben yazın o birini gördüm ya, son kızım, sarı kızım.
Çek oğlum çek, dön çevreye. Masanın komple çek.
Bir de arkamdaki sorun Fransa'dan Türkiye'ye yalnız başıma geldim.
Evet, böyle kahvaltı çeşidi var mı?
Ha, işte Kadınlar Günü'nü böyle kutluyoruz.
Kız ne kadar çeşidi oldu maşallah.
Ee, aynen.
Şu çeşitlere bir bakın.
Kızlar. Şunlar, şunlardan da alın.
Şey, ha. Bayram şekerlerimizi sonra.
Ben oturmayı sevmiyorum. Ya. Hayır, hayır, ne kalkması canım? Otur otur. Bu çantayı bir şey söyleyeyim mi?
Ben dedim ben Oturur musun?
Durma oturmuyor, hiçbir zaman oturmuyor.
Çantayı şöyle bir yere alalım.
Gülcan.
Çık oradan.
Aynı kenara dursan hep arkasına geliyor.
Ver bana.
Arkam dönüyor.
Çık çık.
Tamam, şu ekmeği alsak. Şu çay galiba. Ben bir tane daha çay getireyim.
Her yerini aldın mı oğlum? Masanın.
Evet.
Kaç dakikası oldu kamera şey yok.
yediye yedi kırk altı.
Tamam, biraz olabilir daha.
Eşine dedim yarın için, hani dedi yarın çıkacak taze taze kuru pasta.
Evet arkadaşlar, bu kadar çeşit. Gel masanın başına.
Bana bir iki paket hazırlayacak dedim.
Buz gibi havada olsa her şeyimiz var.
Dönüşte alırım, bir yere gideceğim.
Evet.
Yok yok.
Termoslar nerede?
Maşallah bize kızlar. Bütün kızları dünya kadınlara Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.
Kutlu olsun.
Amin. Yürüyüş arkadaşınmış diyor.
Kaç kişiyiz oğlum, saydın mı?
Aldık eşine oradakileri
on bir.
on bir mi?
hani en çok da annem yani.
Maşallah.
Ben de annemin şeyiyle. Bir de hani Fransa'ya tatlı,
Tabii. Şeyde Aysel'in ya.
Fransa'ya tatlı martlı kuru pasta hani götürülecek ya.
Aysel'in yanında oturuyor binada.
Bir iki gün önceden söylüyorum eşine, hani tazeyken hazırlıyor.
Fotoğrafları atarsın
Ya.
İşte dünya ne kadar küçük.
fotoğrafları.
Oturunca
Allah Allah.
Sen zaten o şeyde e, nişandaki
Al al öyle al al.
He.
Öyle alınıyor.
şeyden sonra şok oldum. Nasıl böyle
Öyle alınıyor maşallah.
Aa, bunun şeyi.
Maşallah.
Ya öyle aynen.
Gördün mü?
O zaman demiştim.
Böyle diyorlar diyorum, ben seni daha önce
Ay ne kimindi?
Öyle
tanıyorum.
Ben poşetten çıkardım oturacaklar.
bak o elle yenir aslında. Normalde elle yenir.
Ne nerede var ya?
Sonra böyle dedim şeye, Ömer'e dedim, sen benden taraf ol.
Peçete yok mu?
Burada var tatlım.
Tamam dedi Nezahat abla.
Çıkaramadım.
Şeyi tanıştırdınız mı? Neyle alacağız onu?
Yok ya, bunun fırsatı olmadı oynamaktan.
Çatalınla.
Vallahi Ayşe diyor ki anne, anne bir tane teyze beni sağa sola
Aa, oynamaktan.
He?
çekip fotoğraf.
He.
Kalsın, bir şey olmaz.
Çağırdım masaya, çağırdım. Yavrum dedim, çekinme, ben senin amcanı tanıyorum dedim.
Yanımıza getir, yanımıza.
yirmi sene evvelden. E annenden de yeni tanıştık.
Allah'tan seni iyi ki de geldin.
Abi kadın çok sıcak ha, ısınmaya çalışıyorum.
He.
Bunu şeker al al öyle al.
He he çok sıcak, altın ıslandı he.
Tane tane al Hamit.
Büyük bu.
Öyle al Hamit.
Küçük yok mu?
Küçük değil onlar, kat kat aslında işte.
Rabia beğendin mi nişanımızı?
Burada soğunca dondu yavrum, dondu.
Güzeldi. Maşallah çok kalabalık.
Altın bize kaldı. Sen niye annen mi rahatsızlandı?
Böyle servis şey yapalım.
Dibinde biz alalım.
Yeni bir şey değil değil mi?
Annesi yanına geldi.
Evet arkadaşlar, böyle doğum günü siz de kutluyor musunuz?
Hafta sonu.
Kalabalıkta anne sesini
Buradaki coşku, buradaki sevinç hiçbir
Hala
almıyor.
yerde yok.
doğum günü diyor.
Ay doğum günü diyorum değil mi?
sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü.
Daha biz bir gün bir doğum günü yapmıştık.
Kadınlar günü.
Orada kalmıştık.
Evet ya. Ben hep doğum günündeyim.
Ben rejim yapıyorum ama bakın keke dayanamadım. Vallahi yiyorum.
Boş ver, o, o bizimki kek rejimi.
Çay nerede? İçinde bir şey yok.
Çay burada, şurada var çay.
Bugün, bugün benim, bugün benim günüm.
Ben kek istiyorum ya.
Aslında bu ayda iki tane doğum günüm var benim evde. Birincisi Hülya kızımın.
Hadi başlayın, bir tane patlatın şarkı bari doğum şeye. Ay, Kadınlar Günü'ne.
Hangisini söyleyeyim?
Ben hiçbir şey söyleyemem çünkü
Bir tane onunla kapatalım. Kaç dakika oldu oğlum?
Dur treni söyleyek.
on dakika.
Kız treni
on dakika otuz saniye.
Treni söyleyelim.
Hadi. Hadi söyle.
Bir, iki, üç.
Tren gelir, hoş gelir.
Tren gelir, hoş gelir. Ley ley lümü lümü ley.
Ley, ley, odaları boş gelir.
Odaları boş gelir.
Lemi lemi güzel.
Lümü lümü güzel gel bize. Bugün ben yarı gördüm.
Ley lemi lemi ley.
Ley ley lümü lümü ley. Sefa gelmiş, hoş gelmiş. Lümü lümü güzel gel bize.
Lemi lemi güzel gel. Halayla mı bir halay yapmayacak mıyız?
Yapar.
Halay ne oldu? Azıcık durdur.
Halaylı.
Baş.
Bir, iki, üç.
Açtım. Açık.
Halaylı yar halaylı, halaylı yar halaylı,
Halaylı. Haylı.
Ben sıkılmak
maşrapası kalaylı, maşrapası kalaylı,
Oynayacağım ama ısınmak için de ekranda izliyorum.
Senin için ekranı kapatalım.
Söyle treni.
halayla gördüm seni, halayla
Başım şeker, halay başım şeker, az bahçedeki kadınlar.
Ne
Başlattım.
Bir dakika.
Başlattım.
Gelmez.
kızlar oynasın.
Hadi Naciye.
Ben onu bilemem. Ben halay çekerim.
Ölmeyecek.
Deli, deli müziksiz de oynar.
Hiç.
Bir çay ver. Aman oynasın.
Ay.
Ya müziksiz olmuyor.
Müziği açamıyoruz işte.
Müziksiz e,
Gel Gülcan.
Şarkı söylesenize kızlar.
kafamızda.
Bir gün sen söylesene.
Valla ben hiçbir şey söyleyemem.
Dur dur şimdi oğlum.
Dondum.
Dur dur.
Dördüncü.
Açtın mı?
Kaç
Tülin,
He?
yaşındasın?
Tülin son kız.
Evet.
Evet arkadaşlar, kahvaltımızı bitirmek üzereyiz.
Canım o termosu bize verir misin?
Ama bayağı bir soğuk. Ellerimiz dondu.
Şu termosu buraya verir misin?
Ana.
Gel bu tarafa biz kendimiz alalım.
Çek böyle dön.
Gel seni alalım.
Diye t'inquiète, j'ai trente ans, hein.
Ay o güzel çay kimin kız?
Hangi çay?
Elle a vu.
Şeyin, Betül'ün çayı. Betül çayında gözü var Birgül'ün. O güzel çay kimin
Oui,
Hani nerede çay?
dedi.
Benim çayım yok.
ça, la fille a été plus jeune que toi.
Bu çay kimin?
Nereden doldurdun?
Exactement, elle en avait vingt-quatre.
Çok güzel olmuş.
Ümmü kapatacağız şimdi videoyu.
O Hamiyet Hanım'ın çayı.
C'était du thé, ça?
Hamiyet, ben çay istiyorum.
C'est lequel, le thé?
Ben kameraman seni.
Oo, sıcacık.
Ben, je vais mettre ça, hein.
Evet arkadaşlar, bitiyor kahvaltı saati.
C'est pas grave, de toute façon, on va pas faire des caisses.
Kızlar bana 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 bana.
Şu tarafa gel, sonra bir şey yapalım.
Bizden başka bir şey
Evet, bu sefer haklı olsun.
Evet. Ama ben sana var ya. Ee, Betül Hanım ne güzel seni de aramızda görmek.
Evet ya.
Evet, ben çok istiyordum ama ben hep diyordum ya Hasbahçe'ye gelin, gelirim diye.
Naciye de kısmet oldu. Naciye de gel, gel, gelmiyordu mesela önceden.
Orada olmaz. Niye? Orada eşim yürüyor, eltim yürüyor,
Kaç dakika oldu?
On üç.
kaynanam yürüyor.
Hadi.
Yok nispet, nispet yapmam öyle, nispetim yoktur da.
Kızlar, İnşallah bir dahaki Dünya Kadınlar Günü'nde hep böyle beraber olalım.
Burası daha güzel.
Duydunuz mu beni?
Ha canım.
Bir dahaki Kadınlar Günü'nde hep böyle olalım inşallah
Naciye Hanım.
İnşallah.
beraber.
Kadınlar günü değil mi? Önümüzde anneler günü var.
Kapatıyoruz o zaman kamerayı, bu kadar yeter.
Kapanışı mı yapacaksın?
Her şeyi bahane ediyormuşuz. Ramazan'ın son günü falan.
Hadi gel buraya çek oğlum.
Kapanışı mı yapacaksın yoksa sadece çekecek
Evet, kapanacağız.
Anneler günü.
Kapanış. Na, şey, Gülc Gülcancığım,
Efendim, ay korkuttun beni.
Efendim?
hadi inşallah size de güle güle partisi olmuş olsun bu.
Mı acaba? Ay teşekkür ederim.
Tekrar,
Şey,
Mekanı orası.
tekrar gelin gene.
azıcık da şundan benim oraya koysana.
Ben sizi çok sevdim, çok
Biz de sizi.
Gel kaldığın zaman ama şimdi değil, herkes yesin
memnun oldum. Yine görmeden de çok sevdim
Evet,
sonra.
sizi.
biliyoruz.
Çok sevdim.
Yaprak sarması var mı?
Çok teşekkür ederiz arkadaşlar
İyi ki
Bu yaprak
hepinize.
varsınız.
mıydı? Ha, o yaprak sarması.
O yaprak.
Ayağınıza sağlık, emeğinize sağlık.
Biraz da dolmadan al. Lahana dolması mı?
Hadi kapatıyoruz kameramızı.
Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Görüşürüz.
Au revoir, à bientôt.
Hoşçakalın.